Selam arkadaşlar. Şimdi bir dakika içinde tavuk nasıl parçalanacağını gösteriyorum. İlk kanatların uçlarını alıyorum. Siz isterseniz almayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Böyle tutuyoruz. Burada böyle gidiyoruz. Bu taraftan da hemen böyle gidiyoruz bu taraftan. Sonra geçiyoruz buta. Böyle şurada bir kıvrık yeri var. Diğer tarafına geçiyoruz. Oradan gene aynı biçim. Şimdi göğüse. Bunu evde de kullanabilirsiniz. İş yerinde de sıkıntı olmaz yani. Ve